C H P'de sular durulmuyor. Her gün yeni bir kaos baş gösteriyor. Ana muhalefet cephesini karıştıracak skandal bir iddia daha ortaya atıldı. C H P Grup Başkanı Özgür Özel'in parti içinden bir ismi ölümle tehdit ettiği öğrenildi. C H P'de son dönemde başlayan koltuk savaşları giderek hararetini artırırken, C H P'nin eski Paris Başkan Yardımcısı İrem Ertürk çok konuşulacak itiraflarda bulundu. Özel için kin kusan Ertürk, bu zamana kadar C H P'nin hatırına sustum diyerek adeta eteğindeki taşları döktü. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ertürk, iki bin on altı yılındaki C H P kurultayında Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkan Muharrem İnce'ye karşı başlatılan operasyonu açıkladı. Ertürk, Özgür Özel'le Aykut Erdoğdu'nun telefon üzerinden İnce ile görüştüğünü belirtti. Delegelerin ise İnce'ye imza vermemesi için tehdit edildiğini ifade etti. Ertürk ayrıca Paris C H P Başkan Yardımcısı olduğu dönemde FETÖ'den iltica eden şahısların da yönetime girdiğini, bu nedenle de C H P Genel Merkezi'ni harekete geçirmeye çalıştığını ancak Özel tarafından ölüm tehditleri almaya başladığını söyledi. Ertürk, söz konusu kurultayda aday olacak bütün isimlerin engellendiğini belirtti. Kuliste ise Özel ve Erdoğdu'nun İnce'ye küfürler sarf ettiğini, adaylıktan geri durması için tehdit edildiğini belirtti. Ertürk kurultayın ardından çok sayıda FETÖ'cü ismin kendileriyle çalışmak istediğini de itiraf etti. Bu nedenle C H P'den ayrıldığını ifade eden Ertürk, itiraflarına kulakları tıkayan C H P yönetiminin ise bildiğini okumaya devam ettiğini söyledi. Özel'in FETÖ'cü isimlerle Paris'te seminer verdiğini belirtti.